Sekiz buçuk yılda başlıklarını alacak olursak neler yaptınız?
Sekiz buçuk yılı demeyeyim de mesela son beş yılı diyelim.
Beş yılda, beş yılda yeşil alan.
Bak beş yılda. Son beş yılda mesela yeşil alan. Hani yeşil bizim olmazsa olmazımız. Ben beş yılda Karaköprü'ye dört yüz yetmiş bin metrekare yeşil alan kazandırdım, biliyor musunuz?
Bu da seksen bir parka denk geliyor.
Ben aynen öyle. Yine bunun yanında biz Karaköprü'müzde özellikle semt pazarı olmayan mahallelere semt pazarı kazandırdık. Narlıkuyu gibi, Doğu Kent gibi, yine bunun yanında Seyrantepe gibi. Biz beş yıl içerisinde Karaköprü'nün narını ve Tatburç özellikle karpuzunu tescilledik.
Karpuzunu.
Biz beş yıl içerisinde özellikle Karaköprü'müzde binlerce aileye sosyal market yardımında bulunduk. Biz beş yılda Karaköprümüze Seyrantepe'de kapalı semt sahası ve yine bunun yanında kapalı spor sahası kazandırdık. Yani içerisinde voleybol, basketbol sahasının olduğu, soyunma odalarının olduğu birçok alan kazandırdık. Biz beş yıl içerisinde Karaköprümüzde, Esentepe'de, Doğukent'te, Seyrantepe'de kitap okuma salonları kazandırdık. Biz beş yıl içerisinde Karaköprümüze engelsiz taksiyi kazandırdık. Biz beş yıl içerisinde Karaköprümüze engelsiz yaşam merkezini kazandırdık. Biz beş yıl içerisinde Karaköprümüzde kırsalımızın stabilizesini bitirdik ve asfalt çalışmalarına başladık. Biz beş yıl içerisinde Karaköprümüze, kırsala, kırsal mahallemize halı dokuma öncelikle merkezleri kazandırdık. Biz beş yıl içerisinde Karaköprümüze, kırsalımızda toplu taşımalı eğitim olan yerlerde semt sahası kazandırdık. Biz beş yıl içerisinde kapalı bir yüzme havuzu kazandırdık. Yani yaşam parkından tutun, müzelerinden tutun. Biz Karaköprümüzün her tarafında hizmetimiz var.